8 Şubat Perşembe günü Almatı polisi Doğu Türkistan'daki akrabalarının serbest bırakılması ve aileleriyle yeniden bir araya gelmelerini talep eden bir grup vatandaş için Çin konsolosluğunun yolunu bir kez daha kapattı. Polis daha önceki birçok olayda olduğu gibi konsolosluğun bulunduğu yerden birkaç 10 metre uzakta olan Biatsova Caddesi ile Snapski yolunun kesiştiği noktada protestocuları durdurdu. Açık uçlu protestoya katılanlardan 68 yaşındaki Halide Ayktan polise 3 oğlunu birkaç yıldır gelinleri ve torunlarıyla birlikte görmediğini söyledi. Amerika Dil Bilim Derneği ve Nesli Tehlike Altındaki Diller ve Korunması Komitesi Uygur Dili ve Kültürünün korunmasına yönelik çabalarından dolayı dil bilimci ve yazar Abdülveli Ayup'a Toplum Dil Biliminde Mükemmellik Ödülünü verdi. Abdülveli Ayup profesyonel ve kişisel yaşamını Uygur halkının insani, dilsel ve kültürel haklarını savunmaya ve geliştirmeye adadı. Çalışmaları Çin'de artan zulüm bağlamında Uygurların ana dillerinde eğitim hakkına odaklandı. 2015'te Türkiye'ye hicret etti ve 2019'da Norveç'e gelen Eyüp burada 2 yıllık İkorn ihtisası yaptı. Abdülveli Ayup, Norveç'te Uygur çocukları için hafta sonu dersler düzenleyen Norveç Uygur Komitesi ile çalışmayı da içeren çalışmalarına sürgünden devam etti. Çin işgali altındaki zulmettiği Doğu Türkistanları yurt dışında da rahat bırakmıyor. Orta Doğu ülkelerindeki ekonomik gücünü kullanarak bu ülkelerde bulunan Uygur Türklerinin Çin'e iadesini istiyor. Bu doğrultuda İran yönetiminin Uygur Türk'ü Abdülhaşim Tursun'u Çin'e iade ettiği öğrenildi. Bilgilere göre Tursun'un Mart 2018'de İran İmam Hümeyni Havalimanı'nda gözaltına alındığı ve daha sonra Çin'e gönderildiği ortaya çıktı. Ayrıca Tursun'a hiçbir suçlama olmaksızın 15 yıl hapis cezası verildiği ve Doğu Türkistan'ın Yarkent şehrindeki bir cezaevinde olduğu öğrenildi. Arjantin milli takımının Mart ayında Çin'de oynamayı planladığı hazırlık maçı yıldız futbolcu Lionel Messi'ye ülkedeki tepkiler nedeniyle iptal edildi. Messi'nin geçen haftaki Hong Kong'daki özel maçta sahaya çıkmaması, gelecek ay Çin'in Hangzhou kentinde planlanan Nijerya ile oynayacakları hazırlık maçının programını etkiledi. Öte yandan Inter Miami ile Hong Kong bölge takımı arasındaki özel maça bilet alan futbol severlere ödedikleri ücretin yarısının iade edileceği açıklandı. NATO üyeliği için gün sayan İsveç İttifakı'nın gelişmiş ileri mevcudiyet savaş grubu kapsamında Letonya'ya muharip birlik gönderecek. Stockholm yaklaşık 600 ila 800 arasında askerden ve ağır zırhlı araç ve gereçten oluşan bir taburu AFP kapsamında Letonya'ya sevk edecek. Pakistan Ordusu Komutanı beklentileri boşa çıkaran seçimde iki eski başbakanın zafer ilan etmesinin ardından ülkeye anarşi ve kutuplaşmayı geride bırakma çağrısı yaptı. Sonuçların büyük ölçüde açıklanmasıyla birlikte hapisteki eski başbakan İmran Han'la bağlantılı bağımsız adaylar çoğu sandalyeyi kazandı. Ordunun desteğine sahip olan eski başbakan Nawaz Şerif ise diğer partileri koalisyonda kendisine katılmaya çağırdı.